Günaydın, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle iki kiloluk bir unumu yoğurma kabının içine aldım. Bugün okulların açılmasına artık bir hafta kaldı. Şöyle okul beslenmelerine koyacağımız güzel bir mayalı lavaşlar yapacağım. Dolabımıza koyalım. Dolabımızda bulunsun. Çocuklara tost yaparsınız, içine bir şeyler koyarsınız. Ee, elinizin altında bulunur. Derin dondurucuya koymak için yapıyorum bugün. iki kilo bugün yapacağım. iki kilo yarın yapacağım. Kendimi yormadan biraz yapacağım arkadaşlar. Çocuklar yesin diye. Kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Kendiniz de yersiniz yani. Sadece çocuklar için de değil. Evet. Şöyle hamurumu güzelce bir yoğuralım. Ilık suyla yoğuruyorum. Maya koydum. Maya, mayalı lavaş yaparsanız biraz daha böyle yumuşak, e, esnek oluyor. Hani böyle boş boş da yemesi de güzel oluyor. O yüzden ben biraz maya koydum. Evet, hamurumu ben şöyle bir güzelce yoğurayım arkadaşlar. Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle soframa biraz un aldım. Pazılarımı yapacağım. Hiç hamuru mayalandırmayacağım. Zaten hava çok sıcak olduğu için arkadaşlar bakın kabarmaya bile başladı. Zaten onları açtım, yaptım diyene kadar hamur kendini bırakır, mayalanır. O yüzden bekletmeyeceğim. Çok böyle, e, poğaça hamuru gibi kabarsın diye beklemiyorum. Tavanızın büyüklüğü kadar pazı tutun. Ben gözleme tavasında yapacağım. Büyük sacı çıkarmayacağım az diye. O yüzden de şöyle hep mandalina diyorum ama mandalina büyüklüğünde hamurlarımızı tutalım. En azından yarısını hamurlarını tutalım ki şöyle tepsimize, ondan sonra açmaya başlayalım. Biraz dinlenmiş olur hem de pazılar dinlendiği zaman daha güzel açılıyor, daha güzel kabarıyor. Evet. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar bu mayalıdan, e, Kayseri yağlaması da güzel oluyor. Yani Kayseri yağlamasını da kullanabilirsiniz bunu yaptıktan sonra. İçinde patates koyup, ıspanak koyup, yani bir kaşar koyup böyle tost gibi de yapabilirsiniz. Çok işe yarıyor. Hani öyle de yersiniz. Haşlanmış patatesinden çok severim ben. Haşlanmış yumurtayı nasıl sarıp yemesini. Öyle de olur.
Her türlü yenir. Yeter ki hamur işi olsun elim, elimizin altında. Okullar açılmadan yapın ki çocuklara sabahları ne göndereceğiz diye düşünmeyin. Evet, ben hepsini şöyle bir pazılayayım, döneceğim arkadaşlar. Evet, hamurlarımı güzelce tuttum. Hemen şöyle biraz altına biraz üstüne unumu da aldım. Tavamın altını da yaktım. Şöyle istediğiniz büyüklükte, tavanızın büyüklüğünde yapın. Evet arkadaşlar, çok ince de değil. Şöyle kalın da değil. Evet. Şöyle hamurlarımı açmaya başladım. Şöyle bir tanesi beklesin. Hamur tava ısınana kadar ben ikinciyi açacağım. Tava iyice kızarsa güzel kabarıyor. Şöyle ikinciyi de açalım. Ondan sonra pişirmeye geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de bayağı emek veriyorum. Kanalıma girerseniz görürsünüz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Aboneliklerim ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Evet. Bu da açıldı. Hamurumu artık pişirmeye geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pişirmeye başladık. Gördüğünüz gibi ne güzel pufur pufur kabardı. Hemen şöyle kenara alıyorum. Öbürkünü de koyduk. Mayalı olduğu için çok güzel kabardı. Hem de böyle o kadar yumuşak oldu ki böyle yumuşacık. Şöyle iyice kabarsın.
<laughs> Tavanın büyüklüğünce açtık. Biraz da küçüklerinden açacağım. Pazılarını küçük tutacağım yağlama yapmak için. Onları ayrı yapacağım. Bu kadar büyük olmasın onlar. Şöyle kabardığını göstermek için tutuyorum arkadaşlar size. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lavaşlarımız pamuk gibi yumuşacık oldu. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle sarmak için de çok güzel oluyor. Lavaş için, hepsi için de harika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.